Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annemi bantlayacağız. Sandalyeyi bantlayacağız ve kaç dakika içindeydi?
Mina ilk roundumuzu kazandık ya.
Ya.
Evet.
Şimdi bantlayacağız bakalım.
<laughs> Bir dakika.
Peki bir şey diyeceğim hocam.
Ya
Biz nasıl bantlamamız lazım?
Burayı gel.
üzülerek Evet.
Her yerimizi böyle bantlayacağız.
Evet.
Sandalyeye.
Evet.
Ciddi misiniz?
Üzülerek söylüyorum ki maalesef ki ben ağız bandı ne söylüyorumu kaybettim. Kaybettiğim için de beni şimdi mecburen bağlayacaklar. Sonra Orhan bir 5 dakika süre tutacak. O 5 dakikada ben sandalyeden kurtulmaya çalışacağım. Umarım kurtulabilirim.
Ellerini de bantlayalım da.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, like ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bu video çok bekleniyordu.
Ağzını bantla da konuşmasın.
Artık geldi bu arada. Ya!
Aşk olsun. Ellerimizi uzatalım.
Hayır, uzaklarda arama.
Şöyle ellerimizi lütfen uzatabilir miyiz hocam?
Tamam, ellerim böyle mi böyle mi?
Ben
Kendimi kaçırılmış gibi hissediyorum.
Şöyle olsun.
Şu bacaklarımı
Şöyle olsun ellerim.
arkada olursa da tamam.
kapatayım da vücuduma bant gelmesin.
Elleri arkaya alacağız hocam.
Ben yapamadım.
Eller arkaya. Bir şey diyeceğim.
Tamam, evet.
Rica ediyorum lütfen bantlar saçıma gelmesin.
Tamam.
Tamam, 3 tane bant var ellerinde.
Ben de bacaklarını bantlayayım.
<laughs> Ellerinde 3 tane bant var. Beni bantlayacaklar. Şu an Orhan var ya, acayip <laughs> keyif alıyor çünkü ben onu bantlayacaktım.
Wow.
Mina, istersen Orhan abiden taktik al. Nasıl yapmak istediğinizi.
Hayır.
Ona göre şey yapın.
Hayır, ben oradan ben bacaklarını
<laughs>
Hareket ettirme.
Vücut, bacak, her yer bantlamaya açık.
Evet hocam, bacaklarımızı şöyle birleştirelim hocam.
Birleştiriyor muyuz? Ama Mina
Aa.
Evet.
bantladı.
Olsun, önemli değil hocam.
Böyle mi?
Şöyle.
Ya, 3 tane bandımız var. Biri gri, biri sarı, biri kırmızı.
Arkadaşlar bunu bir film sahnesinde görmüştüm.
Ya, bir şey söyle. <laughs>
Mümkünatı yok yani. Mümkünatı yok.
Ya bir de var, Orhan 5 kat geçiyor resmen. 5 tur döndürüyor bandı.
Yok yok hocam, 3 yapıyorum.
Elini sarayım.
3 yapıyorum arkadaşlar.
Dur.
Kopma ihtimali biraz daha %50 %50.
Ya çok fena. Kendimi kaçırılmış gibi hissediyorum ya şu anda.
Ben de elini yapıyorum.
Lütfen saçlarıma dikkat. <laughs> Ya!
Ben neresini yapayım?
Kendimi zar zor kurtar beni.
Ben neresini yapayım? Ben neresini yapayım?
Barbaros.
Ya neresini yapacak? Kurtulamayacak ki şu an şu halinden.
Dur.
Bak, 3 bandı da kullanabilirsiniz.
Dur.
Böyle komple de sarabilirsiniz.
Komple saralım.
Ben niye taktik veriyorum ki acaba? Yani niye taktik veriyorum ki? Kendi ölüm fermanımı yazıyorum.
Ay, popona yapıştı.
Ya bu videoyu çekeceğim çekeceğim diye söz verdim ama sonradan çok pişman oldum. Dedim ki yani niye ben böyle bir videoya okey dedim. Hatta hiç Sarmadan şöyle fıt fıtı fıt fıtı sarabilirsiniz.
Ben size bir şey söyleyeyim. Şu anda buradan kurtulmanız yani hayır hayır.
Ha, taktik sizin, beni ilgilendirmiyor. Ha.
Buradan kurtulmanız bence mucize olur yani.
5 dakikam var vallahi Orhan. Ben de seni kesin yenerim. Senin beni yenmen mucize diyordum ama Mina sen beni bil şu anda. Ha, şimdi oldu.
Ben sizin kurtulmanızı, evet arkadaşlar bandımız bitti.
Sarı bant bitti, kırmızı var.
Sarı bant bitti. Şimdi kırmızıya geçeceğiz mi hocam?
Kırmızıyı da tak. Rengarenk olduk, gökkuşağı gibi. <laughs>
Gökkuşağında bir renk yoktur.
Her şeyi de bil. Bütün bandı oraya harcadım Mina ama orası beni çok iyi tutmuyor sanki.
Aa, tutmaz olur mu? Hocam.
O kadar çok sarmana gerek yok, onu demek istedim. Ha, bu arada arkadaşlar bu gri bantlar o kadar pahalı ki. Yani bir tanesi 40 lira, abartmıyorum.
Evet.
Allah'tan ben daha uygunu bulabildim. <laughs> Ama bildiğiniz maddi zarar. Orhan abiden yardım isteyebilirsin.
Orhan abi tutar mısın? Kopmuyor.
<laughs>
Biraz daha sarayım mı?
Ben kablo
Mina yeter yeter.
Tamam.
Bütün bandı tükettin oraya.
Orhan abi, şunu koparır mısın?
<laughs>
şöyle yırtacağız canım.
Nasıl yapacağız?
İyi yırtılıyor.
Ha.
Ya var ya.
Aha.
Orhan Ereğli'den geldi. Dedim ki yani gitmeden ben golü atarım. <laughs> Şu an çok pis gol yedim. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Ağzını da mı bantlasak?
Ağzında bantlayalım hiç kurtulmasın değil mi?
Evet. <laughs> Bu videoda
Ya bu YouTuber'ım çıkacak. Aynı yerde.
şöyle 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 saracak.
Saf gibi taktik veriyorum. Niye taktik veriyorsam.
Aha!
Aha o da bitti.
Aha bant bitti.
Ağzıma bantlamaya bant kalmadı.
Tüm bantlar bitti mi?
<laughs>
Tüm bantlar bitmedi. Az bir şey de gri var.
Gri kaldı. Gri
Gri.
Ya bu bantlama keyfini benim yaşamam lazımdı ya.
de bitirelim, tam olsun. <laughs>
<laughs> Ya ben yaşamalıydım bunu.
Dur, ikimiz yapalım son bak.
Bak Minacığım, kurtulma ihtimali nerede başlar biliyor musun? Ellerden.
Orhan taktik veriyor. O kadar çok film izliyor ki.
Ellerden başlar. Şimdi biz elleri gaya gibi yaptığımız zaman, tamam mı? Mümkünatı yok.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şunları da bence şuraya bantlayalım.
Tamam onların hepsini şimdi ben
Kollar.
Vay hain evlat. Hain evlat işte.
çimento döksem bu böyle şey olmaz yani Minacığım, gel.
Hain evlat.
<laughs> Taktikler de uygulayalım.
Barbaros kurtar beni. Barbaros antrenman yapıyor kesin içeride.
Barbaros'unkini gösterelim mi?
Dur şuraya şöyle.
Evet, Barbaros'u çağırın.
Tamam.
Çağırın kurtarsın beni. Çağırın beni kurtarsın.
Göstereyim babama.
Çağır babanı kurtarsın beni.
Ellerinizi birleştirmenizi istiyorum.
Yani ben kapıyı
Nasıl? Böyle mi?
Şöyle, heh. Tut.
Ya yuh Orhan ya.
Tut, az bir şey geriye al lütfen hocam.
Yuh.
açamadığımdan çağıramıyorum.
5 dakikanız var.
Kapıyı açamadığımdan çağıramıyorum.
Orhan çok film izlediği için tabii.
<laughs> Oo, kaç kat kaldı?
Şu an var ya ellerimi 10 kat bağladı ya. Onu da geçti.
Tamam, yeter yeter.
Onu da geçti.
Bantımız bitti. Yani arkadaşlar bandımızı bitirdik de bant bitti hocam.
Oh çok şükür yani. Çok şükür.
Artık bu kadar yani.
<laughs> Sonu bu.
Bu sonu bu.
Tüm bantlar bitti.
Ya ben ne güzel.
Şimdi ne yapacağız? Son halimize.
Barbaros kurtar beni. Benim fotoğrafımı çeker misin? Hiç bantlanmamıştım. <laughs>
Bakayım.
Yalnız bantların renkli ayakkabılarla uyumlu oldu biraz sanki.
Ne kadar tatlış bantlanmışım değil mi?
Evet.
Bakayım. Tam bir Galatasaraylı gibi oldum. Ben bunda Mina kameranın önünden geçmezsen çok sevinirim.
Tamam. Dur beni sal.
Tamam. <laughs>
<laughs> Hayranlarım fotoğraf çekti. <laughs>
Şimdi 5 dakikamızı tutacağız.
Şöyle bu tarafa gelelim lütfen ikimiz de.
Ben mesela 5 dakika tutuyoruz ya.
Ben tutuyorum.
Minacığım ben mesela...
Mina sanki ilk kez kameraya çekiyormuşuz gibi davranıyorsun. Yine heyecanlandı. Şu tarafıma geç. Şu tarafıma geç.
Hadi bakalım.
Şimdi Orhan 5 dakika tutacak. Süre.
Ben de orada duruyorum.
Ben de o 5 dakikada kaçmaya çalışacağım.
Dur ben tutayım.
Kaçarsam ikisini de döveceğim ama. <laughs>
Eyvah. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Aslında kurtulduğumuzda bize bir ceza vermeniz lazım.
Tamam, güzel fikir. Kurtulursam ben size ceza veriyorum.
Ne gibi bir ceza ama?
Kurtulamazsam... Ya ne, şimdi buraya gelince bak ben burada kilitleniyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bir ceza bulalım.
Biz bile seni buradan kurtaramayız. Onu da söyleyeyim.
Makas getirmiş miydiniz? <laughs>
Hayır.
Evet.
Şimdi bir dakika. Cezayı belirleyelim.
Cezayı ilk baş bir kurtulalım hocam.
Ondan sonra ben aklımda bir şey belirledim ama.
Evet.
Ne?
Mina cezayı biz yiyeceğiz kurtulursa.
Kurtulamazsam ben zaten kaybediyorum. Kurtulursam siz ceza yiyeceksiniz.
Kaybederse ne yapacağız? Biz bir şey istememiz lazım.
Hayır, kurtulursam...
Hayır. Şimdi kurtulamazsa da biz bir şey istememiz lazım o Mina.
İşte kurtulamazsa diye ben...
Senin istediğin bir oyuncak ya da bir şey var mıydı?
Ya hayır ya.
Niye ama hocam?
Hayır öyle değil.
Hayır, ben yeterince oyuncak aldım yine.
Öyle değil.
Öyle değil, burada ceza. Burada ceza.
Öyle değil. Öyle değil.
He.
Benim aklıma bir şey.
Tamam, eğer ben kurtulursam belirledim. Mina'yı barfiks'e asacağım, orada bırakacağım.
Tamam. Tamam. Bantlayacağız ellerini.
<laughs> Barfiks'e asıp orada bırakacağım.
<laughs> Hadi.
Seni ne yapayım?
Beni bilmiyorum hocam.
Seni de sakallarından tutup şöyle bir tutam çekeceğim. Kaç tane gelirse. <laughs>
Tamam. Tamam hadi.
<laughs> Tamam anlaştık.
Oldu. Tamam ben kabul ediyorum.
Biz kazanırsak
Seni de barfiks yapmayayım ya. Seni de burada bir şey yapalım.
Benim de sakaldan çekmiyor. En son düşünürüz bence onu. Belki de koymayız.
bir şey söyleyeceğim. Ben karar verdim. Ben de söylemek istiyorum.
Söyle.
Sana acı biber suyu hazırlayıp
Hayır, hayır, öyle şeyler yapma.
<laughs>
Tamam, bir dakika. Ben zaten cezamı şu an çekiyorum bantlanarak. Sadece kazanırsam size ceza vereceğim. Kazanamazsam hiçbir şey yok.
Evet.
Hazır mıyız? Süreyi bir göster kameraya lütfen.
Hazırız. 3, 2, 1.
bir başla.
Başladı arkadaşlar.
Ya çok sert bu. Bir şey söyleyeceğim. Ben burada debelenirken düşersem tutun beni. <laughs> Ya var ya, ben Mina'ya dedim ki, Mina dedim seninkiler çok sağlam olmadı.
Tamam. Aynen pek sağlam olmamış.
Ay kıpırdatamıyorum şu an. Aha.
Aha.
<laughs> Ya.
Mina.
Bunlar.
Güvendiğin dağlara karlar yağdı Mina.
<laughs> Siz görürsünüz şimdi.
Aha.
Ya.
Bir bacağını kurtarmak.
Bacağım acıdı. Oh!
Bak milyonluk hamle nerede biliyor musun? Burada.
Şimdi işte bacak antrenmanından kaçtığım günlerin acısını çekeceğim.
Şöyle istersen şunu alalım.
Al onu.
O orada tutuyor, destek.
Dur, hayır tutuyor. <laughs>
<laughs>
Ya!
Kilit noktaya çarptı.
Bakayım. Eller sağlam gözüküyor arkadaşlar.
Evet.
Korkmanıza gerek yok.
Eller pek sağlam değil ama kollar pek de sağlam.
Ben de çok film izlediğim için birkaç taktik biliyorum yani. Ah!
Bakayım.
Şeyi koparttı şeyi.
Neyi?
Şuradaki.
Biz de film izledik.
Kopsun, oradan kurtulmanın. Sandalyeden.
Dostum.
Sandalyeden kurtulmanın çözüm.
Evet. Arkadaşlar şu anda bantı sandalyeye sürterek kesmeye çalışıyorum. Bu tarafı o şekilde çıkardım. Arkadaşlar tabii böyle şaşkın şaşkın bakıyorlar.
Düşeceksin.
Düşersen tutun beni lütfen.
Tamam.
<laughs>
Sen burada bekle, ben de burada.
İyi de zaten sizin bu tarafınız kopmuş.
Ben kopardım canım.
Tamam, çıkarabilirsiniz.
Ne oldu? Neyi çıkarabilirim?
Tamam, bitmiş işte iş.
Bacakları. Şurayı da çıkarmaya çalışın.
Keşke ben...
Ha şöyle diyorsun. Ben bunu hiç düşünmemiştim.
Tabii.
Niye taktik veriyorsun?
Ama bunu... <laughs> Ya! Ya!
Dur bir yukarıdan nasıl görünüyorsun?
Allah'tan esneyim yani.
Çok komik görünüyorsun.
Allah'tan esneyim. Ben boşuna ayaklarımla uğraştım.
O zaten bant kopmuş, onunla bizim işin.
Ben kopardım onu buraya sürterek.
Tamam, onunla kopmuş işte. Onunla bir işin yok ki. Sen şimdi ellerinden kurtulmaya çalışacaksın.
Ellerimi kurtarırsam zaten bacaklarımı açarım diye düşünüyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Eller nasıl kurtulur arkadaşlar? Bir dakika. Bir dakika. Şimdi bu zaten kıyafet olduğundan dolayı kıyafeti aşağı yukarı yaptığında bant kayacak.
Ha?
Biz aslında orada bir hata yaptık.
Hayır bir dakika, ne alakası? Şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Şimdi devam edin hocam.
Fark ettiysen ben hepsini kopararak açıyorum. Yani sürterek içinden çıkarmıyorum.
Tamam, devam edin hocam.
Orhan ne çamursun ya.
2,5 dakika oldu. Evet.
Yani ne kadar çok sağladı.
Şu kameranın önüne atlamayın ne olur. <laughs>
Dur, kameranın önünden çekti.
Şunu da şunun kenarına kestirmeye çalışacağım.
Tekrar bu buraya yapışmış. Yani iş daha da zorlaştı.
<laughs> Ya!
<laughs>
Ya bir şey şöyle şuradan kalkabilsem, kalkabilsem şey yapacağım, içinden geçeceğim.
Heh.
Ah!
Bayağı zor olacakmış.
Benim esnekliğim neredesin? Neyse en azından sandalyeden kurtuldum. Evet.
Vallahi billahi kurtuldum.
Ama
Ah! Şurayı bir çıkarsan daha rahatlayacak kolum. Hadi Dilber esnekliğini göster. Şu elimi şu popomdan geçirirsen <laughs> kurtulacağım. Tamam, bir squat bunu çözer.
sıkar.
Ellerimden kurtulamıyorum. Ellerimi 10 kat bağladı ya.
Evet.
Pis.
Çok az dakikamız kaldı arkadaşlar. Size de gösterelim bak saniyemizi.
<laughs>
Ne kadar kaldı?
Ya! Ne kadar kaldı?
3,5 dakika oldu. Son 1,5 dakikamız.
Ha, bacağımı yırttım.
Aha.
Ha, şimdi şu elimi o kadar sıkı yapmış ki şuradan geçemiyorum yani.
Eller kaldı.
Normalde ben geçerim.
Ben sana ne dedim? Kaya gibi yapacağız demedim.
Eller çok kötü durumda.
Kilit nokta eller.
Ne kadar kaldı?
Elim.
Son 1 dakika, 1 dakika 20 saniye.
Hadi biraz gevşetsen çıkacağım. <laughs> İçinden.
Yırtıldı, yırtıldı. Hadi.
Tırnağım kırıldı galiba. <laughs> Popom yemiyor.
<laughs>
Ya!
Son 1 dakikaya girdik. Evet.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
1 dakikaya girdik.
Son bir dakika.
Ya diyordum ki ben 2 dakikada kurtulurum bundan diyordum ama şu elden kurtulamıyorum.
Bir de kol, bir dakika.
Evet ama eli kaç kat biliyor musun?
Ha? Ah, terledim ya.
Kaç kat?
Evet 10 kat falan ellerimi Orhan çalıştı.
Bir şey söyleyeceğim. Şeyde görünmüyor ama tüm şuradaki bantlarından falan da kurtulmak.
Evet arkadaşlar.
Son
Geri sayım başlıyor. Son 30 saniye.
30, 29, 28, evet, 1, 26, 25, 24,
Evet, an itibariyle girdik. Evet. Son
Bir dakika ben
20 saniye.
son 20.
Son 20.
ya ellerim kaldı.
Biz kazandık.
15.
Ah.
Hayır, hala kadar kalıyor.
15. Son 10.
10, 9, 8, 7, 6,
9. 7.
Ya.
5.
Bu mümkün değil.
4,
Mümkün değil yani.
2.
1, 0.
1. Bitti.
Ya bir geç, gelin yanıma gelin gelin.
2 saniyede arkadaşlar, 2 saniyede aldık.
Oh. Evet. Üstümdeki bütün bantlardan kurtulmam gerekiyordu.
Bakayım.
Kurtulamadım.
Bu nasıl çıkmadı hocam? Merak ettim.
Şu kapıyı açar mısınız? Bir dakika. Barbaros kurtar beni. Aç şu kapıyı aç. O açamadı yine.
Ben açamıyorum kapıyı.
Orhan. Orhan. Şu kapıyı bir açar mısın?
Ben açamadım da.
Nefes nefese kaldım. Ya bu elimi gerçekten çok iyi bantlamış. O nedenle açamadım. Ya.
Çift kat millet görmüyor ya.
Ah.
Bakın hocam bunun
Ya burası rahat 10 kat yani hani.
mümkünatı yok işte arkadaşlar, gaya gibi dediğimiz olay burası.
Hakikaten ya şu an Orhan sen uğraş, sen de açamayacaksın. Şöyle de.
Üstündeki bantlar.
Yani bunu tek çıkarmanın yolu şöyle içinden geçirmek sadece. Başka türlü mümkün değil, çıkmaz. Ya şu an <laughs> yapışmış yani. Zamp gibi.
Ben şuraları çıkarayım.
Oh, çok buraya.
Ay altı.
Evet arkadaşlar, aslında kolayca yırtılabiliyor.
Evet. Orhancığım. Öyle kolay yırtılmıyor. Şimdi burada böyle yırtması tabii daha kolay. Ama eliniz bağlıyken gerçekten olmuyor ve ellerim falan kızardı yani.
Aha, bakayım ellerine.
Çok zormuş. Çok zormuş yani.
Ver bakayım şuna.
Ben kazanıp bunlara ceza verirdim diyordum ama yine kaybettim.
Ver. Aha.
Bugün kaybedenler kulübüyüm resmen.
Bant.
Ay çok yoruldum.
Bant topumuz.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.